Neden daha çok sağ iktidarlarda oluyor? Onu izahını yapmak mümkün mü?
Zannediyorum mümkündür. Yani bir kere tabii ister sağ ister kendine sol, evet, iş o dokuda bitiyor.
İnsanda bitiyor iş.
Buna nitelik dokusu diyorlar biliyorsunuz. İşte çok boyutlu bir şey ama dört tane yere indirgiyorlar. İşte bir tanesi zeka düzeyi, öbürü bilgisi becerisi, öbürü ruhsal sağlığı, dördüncüsü de ahlaki normlara ne kadar, etik konusuna ne kadar yaygın olduğu, yatkın olduğu. Şimdi bu dört tanesinin çeşitli kombinasyonlarını zihninizde yaptığınız zaman çok ilginç tipler tanımlayabilirsiniz. Mesela dahi denecek kadar zeki, bir kütüphane kadar bilgili, ruhsal sağlığı yerinde ama ahlaki ahlaksız. Veya çok ahlaklı, çok yüksek ahlaklı, ruhsal sağlığı da yerinde, çok bilgili ama aptal. Şimdi bunların sayısını arttırmak mümkün. Hele siyahla beyaz arasındaki gri tonları da katarsanız işte bir toplum dokusu bunlardan ibaret.
Tabii.
Yani Fransa'da da, İngiltere'de de, Amerika'da da, Uganda'da da, Türkiye'de de toplum aşağı yukarı bu gri tonlardan oluşuyor.
Yani evet.
Bu dokudan oluşuyor. Bütün marifet tabii bu dokunun sağlamlarından yerel yöneticiler, onların içinden de işte merkezi idarenin elemanlarını seçebilecek sağduyuyu göstermek. Bunu gösterebilen toplumlar varlıklarını daha uzun süre tutabiliyorlar, sürdürüyorlar. Tutamayanlar tarih sahnesinden bir süre sonra yok oluyor.
Ama
Yani kişinin çok iyi niyetli olması, o dediğim dört bileşenin arızasız olması filan çok önemli. Ama şu da bir gerçek ki hangi ülkede olursa olsun çok büyük kaynakların, çok büyük güç bileşenlerinin kontrolünü eline alıyor. Bu Uganda'da da böyle olabilir, Amerika Birleşik Devletleri'nde de öyle olur. Sadece arada ölçek farkı vardır. Şimdi bütün hikaye sizin ne kadar namuslu, ne kadar akıllı, ne kadar becerikli olduğunuzun yanı sıra bu çok büyük güç birikimine uzanacak bin türlü eli nasıl iyi yönetebileceğinize de bağlı. Yani tamamen korumaya almanız yetmiyor.
evet.
Yani hem kullanacaksınız onları, hem çalmayacaksınız, çaldırmayacaksınız, hem de verimli kullanacaksınız. Esas marifet orada.